Karlı dağlar karın almış karını Cananım benim Kaç gündür de küsüdüğüm Yarın Dağlar yaz gelsin Yollar yaz gelsin Aşk gündür de küsü Yarına dağlar yaz gelsin Söylen tez gelsin Hiçbir merhametli kulda yokmuş Cananım beni. Barıştır haber de yarına dağlar yaz gelsin söylen tez gelsin barıştır haber de yarına. gelsin Söylen tez gelsin Dedim yara gidem tutmaz dizlerim Cananım benim Ayrıldım da yar yolumu gözleri. gelsin Söylen tez gelsin Ayrıldım da yar yolumu Gözlerim Dağlar Yaz gelsin amına kodumun adamlarına bir bağın lan. Ay avradını sikliyim adamlarına. Yavaş yavaş ha Anayın amını gördün ha Amına ha Ha, ha bak ha Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. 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 Aferin size. Aferin size. Oh. mah, mm -hmm. Gebereceğim, gebereceğim. Amına kodumun orospusu. İşte her anasından çıkan bel arabaya binirse bel olur işte. Ya?